Aha.
Ananı sikeyim Allah.
La geldik la.
Gidiyoruz la.
La la.
Sülo uçağın kalkıyor, hazır mısın?
<laughs> Kalk
Bak nereye uçuyorsun.
<laughs>
Sen koy.
La bu ne trafik.
Muğla selamlar.
Hocam şuradan şuraya bir saatte gider miyiz?
Gideriz gideriz.
<laughs> Pilot, co-pilot.
Olur olur yeriz.
Ay, bunların çoğu.
Ne kadar keko bir şarkı dinliyoruz ya.
Harbi ya.
Rasim tuzlu. Lan yastığım düştü, lan yastığım düştü. 5 saniye.
Umuda yolculuk. Amerika'da 4 ay yaşama, çalışma,
Gezme hakkı.
Macera dolu Amerika.
gezme hakkı tanındı.
Ah. Pasaportum burada.
Bir de selfie.
Şimdi geldik, burada check-in'imizi yapacağız. Benimki aktarmalı falan olduğu için kişilerden yapmamız daha mantıklı oluyormuş. Şöyle. Evet, şöyle check-in'i yaptık. Şöyle check-in'i yaptık. Valizimizi verdik. 18 kilo çıktı. 18.8. Of. Amsterdam'da almayacağım onu. Amsterdam'da yeni bir check-in yapacağım. Konum şu arkadan Pegasus'ların şeyi vardı. Şimdi dış hatlara. Şuraya. Oha. Bu da ben. Hazırız. Şu valizim. Oo, gündüz olmuş. Az sonra uçacağım. Ve önce Hollanda'ya, sonra Amerika'ya gideceğim. Hani 1,5-2 yıldır düşündüğüm şey, planladığım şey oluyor. İnanılmaz garip bir şey. Hani bu çok zorlu bir süreç bir kere, pahalı bir süreç. Onun sonrasında hani vizeler falan alma, vize randevusu alma yani. Vizeden onay alabilecek miyiz falan. Onlar bayağı yorucu, düşündürücü, belirsizliğin olduğu bir süreçti. Hani onları geçtim falan ama en son geçen ailem gelince bir hani onları İstanbul'a, yani üniversite geldi, onlar Bursa'daydı. Onları gördüm bir gün boyunca. Hani ondan sonra gidiyorum ya. Ayrıldık, şey oldu. Hani <laughs> orada bir geldi bana. <laughs> Gidiyorum 4 ay tek başıma ne yapacağım diye. Hani ben İstanbul'dayım yine farklı, hani farklı yerlerdesin, istediğim zaman göremiyorum ama yine de hani İstanbul'dayım. İstesem 4 saat sonra görebilirim canlı bir şekilde. Hani ama şu an gidiyorum ve arkadaşlarımı, ailemi, herkes, yani Türkiye'yi falan İstediğim zaman göremeyeceğim. <laughs> Ve 4 ay tek başımayım. Hani bir arkadaşımla da değilim. Aynı çalıştığım yerde. Evet, Amerika'da başka arkadaşlarım var ama aynı çalıştığım yerde değilim. İşte bu duygu çok değişik. Bir de hani bu 1,5 yıldır ve yıllardır hep Amerikan dizilerinden falan reklamlardan gördüğümüz yeri görecek olmam, 1,5 yıldır düşündüğüm planı yapacak olmam çok değişik bir his. Böyle işte arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Genel olarak şöyle bir yer yani. Havaalanı büyük, her yerde E'li G'li bölmeler var. Exchange'ler var, gift shop'lar var. Eczane falan da var. Hani ihtiyacınızı kesinlikle bulabileceğiniz yerler ama büyük ihtimalle çok pahalıya bulursunuz. Dolar olmuş 22.65, o alışmış 23.790. Valla 14 Haziran bugün, giderken Amerika'ya 23.79 kuruş. 23 lira 79 kuruş dolar. Bakalım dönerken nasıl olacak? Ülkenin hali. Bir de o var. Hani ülke değişecek la 4 ayda. Yani bilmiyorum. Yani değişmez de. Çok garip. Hani ülkede neler olacak acaba? Ah ah. Şimdi şuralardan geçtik. Pasaport kontrolümüz yapıldı. Kapımı bulmaya çalışacağım. Bakayım bulacak mıyım? Sabiha Gökçen. Duty Free'ye de baktık biraz ama biraz pahalı gibi. Çok fazla dolaşmayacağım. Yani bayağı markalar var Duty Free'de. Duruma göre belki bir burgerdan falan bir kahve alabilirim. Önce bir kapımı kesinleştirdikten sonra. Okey. Şimdi kapımı bulamayacağım çünkü nerede Amsterdam? Bakın şurada. Biraz daha yakınlaşayım. Kapı bilgisi 7.10 mu yazıyordum? Evet, info 7.20 aynen. O yüzden 7.20'ye kadar dolanayı. Oy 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 oy. Az sonra bineceğiz la şunlara. Çok garip. Bayağı büyük. Anadolu Jet kalkıyor. Uçak bekliyorum şimdi. Uçağımın kapısına geldim. 303 DAX. 50 dakika kaldı.
Lütfen dikkat! Anadolu Jet Hava Yolları TK 7800 uçağı 204B numaralı çıkış kapısından yolcu alımına hazırdır.
Ve çok uykum geldi. Gerçekten artık uçağa binip uyumak istiyorum. Aa, şu an mesela keşke bir arkadaşım olsa yanımda uyusam ben o kontrol etse süper olurdu.
Yolcuların çıkış kapısından uçağa gelmeleri rica olunur. Attention.
İniyoruz. Uçağımız burada.
Bindik uçağa. Kalkmasını bekliyoruz. Ben uyumaya başlayabilirim her an. Okey. Herhalde. Birden İngilizce update geldi. Şimdi Amsterdam'a indik. Ay, transfer noktasına gideceğiz. 3 saat 15 dakika falan sürdü. 3 saat uyudum yani. 2,5-2 saat. 2 saat 45, o yüzden şeyde çok fazla konuşmadım. Konuşamadım. Abi, bu 3 saat 15 dakika sürdü. 10 saat sonraki şeyimiz. 10 saat galiba. O nasıl sürecek? Hiç bilmiyorum. Çok bayağı yorucu geçiyordu. Onda da full uyudum. Hala uykum var çünkü. Ama bir acıktım. Yemek yemem lazım artık güzel. Güzel almam lazım benim. Hadi al. Ay. Ya basmazsın. Seat option ne? Oğlum seat'ini ayarlasana. Artık yes print now de. Zorlu bir yol olsa da şöyle Amerika'da biletimizi, yani check-in'imizi yaptık Amsterdam'da. Şimdi biletimizi aldık sonunda. Bu arada saat kaç? 2. Biz ineli Sabiha uçağından, yani Pegasus'tan ineli bir 2 saat oluyor. 2 saattir sıradayız ve check-in yapma yerini buluyoruz. Bir yerde <laughs> şey oldu, çok komik bir şey. Yani Schengen vizemiz yok diye atılıyorduk buradan. Böyle komik bir olay yaşandı ama biz yanlış yere girmişiz. O yüzden bir başka bir yere gittik sonra check-in yapmaya. Şimdi biletimizi aldık, bekliyoruz. Bakalım. Kaldı 8 saatlik bir uçuş. Şu an yoruldum bayağı. Bayağı adım attım. Ay. Bekliyoruz öyle. Bay bay. Şimdi artık bir kahve içeceğim ben. Bu da fiyatları. Şöyle. Tatlı fiyatları da şu şekilde. 3.25, 2.25, 5.70 falan. Biniyoruz, Amerika uçağına biniyoruz. Evet, uçağa bindik. Şöyle şeyler var. Çok heyecanlı.
Yaklaşık bir 10 dakikadır şöyle yukarı çıkıyoruz hala. Bayağı yukarı çıktık. Şu an uçak hala eğik. Çok garip bir uçak. Çok garip hissediyorum. Öyle. Uçağımız kalktı. <laughs> Evet. Uçakta yemeğimizi getirdiler. Makarna, bilmiyorum, dondurma ve kola. İncelemesi sonra. Evet dostlar, yolculuğumuzun ikinci saatindeyiz. Böyle geçiyor yani, geçti şu an. Ama yavaştan uykum gelmeye başladı. Uyuyacağım gibi bakalım. Bu da bayağı iyi bir, yani çok küçük, daracık bir alan olsa da şu kadar hemen bitiyor. Şurası 1 metre falandır. Uçağın tuvaleti ama bayağı iyi. Şuna sıcak su falan aktı. Yani bu bayağı iyi. Bayağı beğendim, bu var. Şimdi bakalım nasıl geçecek yolculuğum. Şu ana kadar yani böyle bir rezillik çektim diyemem. Sadece o işte bizim Amsterdam'da transfer yaparkenki bir küçük bir check-in sorunu vardı. Onun dışında gayet güzel bir yolculuk geçiyor. Düşündüğüm şey gerçekleşiyor şu an. Bildiğin bulutların üstündeyiz de çok garip. Aşağıda sanki köpük havuzu var gibi. Bayağı iyi ya. Ben tam olarak nerede olduğumuzu bilmek isterdim de internet falan olmadığı için göremiyorum. Şimdi yemeğimizi topladılar. Yemeği bu arada beğenmedim. Zaten beğenip hepsini yesem bile doyabileceğim bir yemek değil. Onun dışında 4 falan 10 üzerinden 3-4 ve 0.6 0.5 porsiyon gibi bir şeydi. O şekilde. Eski yanında stoğum var benim. Son valiz hazırlama yerindeydik hatırlıyorsanız. Alma yerindeydik işte. Benim valizimi kırmışlar. O yüzden yaklaşık 1,5 saattir falan yeni valiz almayla Delta şeyle şirket. Şöyle bir valiz. Yani bu biraz plastik kaplı, bu da kumaş kaplı. Öyle. Şimdi bunları geçireceğim. Selamlar dostlar. Şimdi havaalanında sabahlayacağım için havaalanında kalmak istemedim cidden. Sonra az sonra bir genel bir durum şey yaparım. Bir tane otobüse bindim. Ücretsiz South Station'a gidiyor. Öyle bir gezmek istedim. Bir de 3-5 saat sonra havaalanına geri döneceğim. Hem yemek falan yerim, bir şehri görürüm diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak.
Allah çok değişik yerden çıktım. İnanılmaz tırstım. Şuradan çıktım. Like, <laughs> çok komik. Havaalanına ne sen çıktı dışarı çıkıyorsun değil mi? Şimdi şuradan çıktım. İşte stationlara falan gidiyor bu. Şöyle etraf. Ne yapacağım hakkında o kadar bir fikrim yok ki. Sadece boş boş dolanacağım. Bulabilirsem sim kartı bulacağım. Sonra yemek yemeye oturacağım. Sonra geri döneceğim havaalanına. Şurada çok güzel bir bina var. Ona bir bakayım. <laughs> Şöyle bir yağmur başladı. Tam da benim çıkma saatim oldu ya. İlk yemeğimizi Amerika'dan McDonald's'tan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane Big Mac menü. Ve yanına patates ve kolasıyla beraber. Şimdi böyle Big Mac ve patates bayağı büyük verdiler. Bu da bayağı büyük. 1 litre falan galiba. Bakalım lezzeti nasıl? Şu an şeydeyim. South Station diye bir merkezi bir konumdayım. Burası otobüs ve trenlerin aslında bulunan bir tık birleştiği yer gibi bir şey böyle. Terminal gibi bir şey. Yağmur yağdığı için çok uzağa gidemedim. Big Mac çok da büyük değilmiş bu arada. Çok uzağa gidemedim. O yüzden burada çok acıkınca da McDonald's'tan hemen almak istedim. Bu şekilde Big Mac. Hemen bir aynısı ya, öyle çok fark yok gibi. Neyse bye. Şimdi şuradan South Station'dan çıkıyoruz. Şöyle bir güzel ışıklar her yerde. Bilmiyorum, güzel gelmeye başladı. Havaalanına geri döneceğim şimdi. Hani saat 9.30 falan oldu. Kaybolmak ya da ne bileyim gece falan dışarıda durmak istemiyorum. O yüzden erkenden havaalanına geri dönüyorum. Şuradan 2.40'a bir otobüs bileti aldık dostlar. Havaalanına geri dönmek için. Evet dostlar, o gördüğünüz yerde sabahladım. Bir saat 10'dan 5.30'a kadar. Yani bayağı da uyudum bu arada. Çünkü önceki günden falan ölü bir şekilde hani uyumasam <laughs> ölürdüm herhalde. Öyle. Orada sabahladım bir 7 saat dedim gibi. Ondan sonra şimdi lavaboya geldim. Bir lavabonun içini göstereyim size. Bu şekilde. Tuvaletleri bu şekilde. Şöyle bir uzaktan gördüğünüz gibi bu şekilde.
Located at the rear of the coach.
Sonunda Concord Coach Lines otobüsüne bindim, gidiyorum.
You find a red lever on the inside of the door. If you push the lever to the right, that'll lock the door, it'll activate the lights, it'll also let us know the restroom is occupied.
Şu havaalanından kurtuluyorum sonunda. Son 2 günüm sadece havaalanları geçti.
I'll be showing a movie today. Movie audio can be found on channel 5, and we offer a selection of music on channels 1 through 4.
Bu arada bayağı iyi bir otobüs. Hani Kamil Koç'a falan çok daha iyi yani Türkiye'deki otobüslerden.
Again, I do thank you for choosing Concord Coach. Sit back, relax, and enjoy the ride.
Rahatlık, genişlik, hani aletlerin çalışması, şarj yani yapma yerimiz var. Wi-Fi de vardı galiba, onu da bağlanacağım şimdi. O şekilde gideceğiz. Çok heyecanlıyım şu an. Şu an işte hem şehrin içinden gideceğim için hem de çalışacağım, yaşayacağım yere gideceğim için bayağı heyecanlıyım. It's my camp. I'm feeling yeah. What is this? I don't know. It's a blue or my friends. I think it's airport. This is our job place. Yeah, it's cool. Selam dostlar. Şimdi bu vlogu bitirmenin zamanı geldi. Size son birkaç günden bahsedeyim, kısaca bitireyim. Şimdi ilk olarak Sabiha'dan bindik. Sonra Amsterdam'da bekledik böyle 2-3 saat. Orada bir kahve falan almıştık. Onları gösterdim zaten sizlere. Sonra Amerika uçağı. Amerika uçağına da 8 saat çok uzundu ama 4 saat böyle 3,5-4 saat uyuduğum için güzel geçti yani bence. Onun dışında böyle film falan izledik. İzledim yani. Güzeldi. Camdan baktık falan. Hani o 8 saat çok da bir şey gelmedi bana. Ya yordu tabii ki de yordu ama böyle anlatılan duyduğum kadarıyla falan böyle çok koymadı yani. Ondan sonra indik. Hiç oraları böyle çok heyecanlı bir şekilde çekemediğim için çok mutsuzum. <laughs> İndik havaalanındayız hala hani böyle Amerika'ya ya falan böyle şeyler hani öyle çekemedim çünkü indik, valizi alırken valizim kırılmış. Valizim kırıldığı için 1,5-2 saat onunla uğraştım. One minute.
O heyecana bir türlü giremedim yani. Ondan sonra 1,5-2 saat onunla uğraştıktan sonra saat oldu 6. 6.30 falan. Tek başıma kaldım. Ben havaalanında sabahlayacaktım. O yüzden böyle kaldım bildiğin. Sonra bir İTÜ'den bir arkadaşla karşılaştım. Onunla biraz sohbet ettik falan. Onu otobüse bindirdik. Öyle geçtim. <laughs> Neyse. Ya böyle bir şey oldu. Sonra bir Silver Line diye bir şey var. SL1'a bindim. Havaalanından biniş ücretsiz ama geri dönerken 2.4 dolardı. Onunla geri döndüm. Bir böyle işte Downtown South Station'a yakın bir yere gittim. Orada biraz valiz... Ha, en kötü kısmı o zaten. Elimde valizlerin olması. Valizler çok büyük bir problem yarattı bana yani. Çünkü elimde valizler olmasa bir yere emanet edebilseydim hani gece 12'ye kadar dolanırdım sokaklarda yani. O çok sıkıntı değildi. O yüzden dolanamadım pek fazla dışarıda. Bir tek South Station'ın çevresine bakabildim. İşte orada bir McDonald's'ta yemek yedim, açtım. Orada ondan sonra bir tane yemek yerken bir tane Amerikalı'yla tanıştım. Kütüphanede görevliymiş, bir şeyler anlattı. Bir tane Boston hikayesi falan anlattı bana. Tam böyle yarım yamalak anladım. <laughs> Anlamamış olacağın aklıma gelmedi. Öyle ondan sonra geri geldim havaalanına saat 9.30. 9.45 otobüsüydü galiba. Silver Line yine SL1. Sonra geldim buraya. Terminal A, B, C, D, E varmış. Ben yanlış, yani yanlış terminal yok aslında. Ertesi gün otobüse biniyorum. Hepsinin önünden geçiyor da. Kendi terminalimi bulamadım. E'ymiş benimki. Ben A'da inmişim. Bir onu ararken 15-20 dakika yürüdüm. Çok yoruldum. Sonra B'de oturdum. B terminalinde saat 10 gibi uyumaya başladım. Böyle ara ara kalkarak sabah 5'e kadar geçti vakit. Sonra sabah 5 oldu, uyandım. Lavaboya gittim falan filan. Bir kahve aldım daha demin. Ve buradayım. Bu arada <laughs> dün orada dışarı çıktığımda Amerika'ya geldiğimi fark ettim. Şu an havaalanında fark edemiyorum çünkü çok çeşitli insan var. Ve Türkiye'de de var bu. O yüzden çok hani bu binalara daha o şeyi tam hissedemedim. O yüzden heyecan var. Lan geldik lan. Öyle var ama tam yok amam. O şekilde bu vlogumuz da bu kadar. Bence güzel bir yolculuk oldu. Böyle aşırı rezillik çektiğimi düşünmüyorum. Sadece bu otobüsüm böyle saat bitmeseydi erkenden, bir tane olmasa, günde bir tane olmasa çok daha güzel bir yolculuk olurdu. O şekilde benlik bu videoluk bu kadar. Görüşürüz. Daha fazlası <laughs> gelecek tabii ki de. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın.